Merhaba arkadaşlar. Bugün bu şahane modeli sizinle paylaşacağım inşallah yapılışını. Çok tatlı, çok zarif bir model. Çok hoş. Yine hediye yaptığım bir model. Umarım kendisi de beğenir. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Önce şöyle kalan kısmı bulayım. Ben modelimi bitirdim. Şimdi ben modelimin arası için on tane zürafa çektim. Şimdi üç tane daha çekeceğim. bir. Toplamda on üç tane zürafa çekiyorum burada. üç, dört, üç, dört, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. Toplamda on üç oluyor. Şimdi buna geri döndüm. İlk baştakine. Bir boşluk bırakıp üçüncüsüne atıyorum. Burada bir yuva oluşturdum. Sık bir şekilde yuvaya giriş yaptım. Zürafa, pardon, pırpır yaptım. Üzerine attım. Dibine attım. Yaprağımı oluşturacağım burada. Burada dörtlü bir yaprak yapacağım. Yaprağım tamamdır. Bu şekilde bir, iki, üç, dört sıralı oldu. Şimdi buraya iki tane filiz yapacağım. Tekrardan aynı şekilde bir yaprak yapacağım burada. Yine ucuna atıyorum. Dibine. Tekrar ucuna. Ve yine dibine.
Burası bu şekilde oluyor. Şimdi arası için on tane zürafa çekeceğim. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bir tane daha yapıyorum. Toplamda on bir zürafa çekip ilk baştakine geri dönüyorum. Buraya iki tane sinek kanadı yapacağım. Ucuna atıyorum. Dibine atıyorum. Tekrar aynı şekilde bir sinek kanadı daha yapacağım. Burada arası için üç tane zürafa çekeceğim. iki, üç, üçüncüsüne geri dönüyorum. İpim bitti, değiştirip geliyorum. Buraya bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın ucuna atıyorum. Bu ikisini birleştiriyorum. Şimdi bu uçta da iki tane sinek kanadı oluşturuyorum.
Burada da bir tane yapıp bunu da bitiriyorum. Burası da aynı şekilde oluyor zaten. Şimdi şu çiçeğimizin yapımına geçelim. Şimdi şu beyazını yapmak için ipimi taktım. Şu ortasında iki tane filiz yapmıştık. Burada küçük bir yuva oluşturacağız. Yuvamızın içine atıyorum. Burada altı tane filiz yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Beyazımızı kesiyoruz. Şimdi turuncumu iğneme taktım. Şuradaki yaprağımın ucuna atıyorum. Beyazımı sabitledim. Burada yuvalar oluşturacağım. Her bir beyazımın ucuna atıyorum. Böyle tersten yapamayanlar çevirip de yapabilir. Sıkıntı olmaz. Aynı kapıya çıkıyor. Bu beyazlarımızın üzerinden geçerek yuvalar oluşturuyoruz. Şuradakine sabitliyorum yine aynı şekilde.
Şöyle elimizle biraz düzeltelim, otursun. Yuvamın içine giriş yaptım. Bir tane şöyle pırpır yapıyorum. Yine üzerinden attım yan tarafa. Tekrardan bu sefer de döndüm. İlk yaprağımız tamam. Bu şekilde oluyor. Diğer yaprağımız için buradaki yuvaya giriş yapıyorum. Yine aynı şekilde küçük bir pırpır. Pırpırımın ucuna üzerinden attım tekrar. Keloğlan modeli gibi zaten. Yine aynı şekil dönüyorum. Evet, bu da tamam. bir, iki, üç, dört, beş kere atlamalı yapıyorum bunu. Aynı şekilde diğerinde geçiyorum. Her bir yaprağı aynı şekilde yapacağım. Bunu da aynı şekilde yapıyorum. Evet, bu uç olduğu için çok takılıyor. Dönüyorum. Bu şekilde atlamalı oluyor burası. Ta ki yuvalarımız bitene kadar.
Son yaprağımıza da geldik. Bunu da bitireceğiz. Yaprağımızı da atıp bitiriyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde oluşuyor. Çok tatlı, çok hoş bir model. Bugünkü videomuz bu kadar. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.